Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in has talebesi. 2,5 yıl öğrencilik yaptı. 5000 küsür hadis-i şerif rivayet etti. Sahabe-i kiram arasında en çok hadis-i şerif rivayet eden Ebu Hureyre, Abdurrahman bin Sahr radıyallahu anh. مَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْمُؤْمِنِ وَالْمُؤْمِنَةِ. Sadece erkeklere değil kadınlara da bela var. Mümin erkeklere, mümin kadınlara bela gelir. Fi nefsihi, vücudunda, ve veledihi, çocuklarında, ve malihi, malında. İmtihan ya vücudumuzda olur ya çocuklarımızda olur. Çocuk dünyaya geldi hasta. Çocuklarda olur. Yahut da malımızda olur. Farklı imtihanlar. Hatta yelkallâhe teâlâ ve mâ aleyhi hatiye. Allah'a günahsız olarak kavuşur. Her imtihanda sabreden kul için günahlar erir, derece artar. Sabır, sabır, sabır diyor Peygamberimiz. Psikolojik olarak, ruhi olarak teslim olmak, Cenab-ı Hakk'ı tanımak, Cenab-ı Hakk'ın varlığına Ya Rab senden geldi demek. Cenab-ı Hakk'a teslim olmak. Elbette hastaneye başvuracağız. Elbette gereken tedbirlere başvuracağız. O ayrı bir konu. Ama biz kuluz, aynı zamanda dua edeceğiz. Aynı zamanda bu imtihanın hakikatini bileceğiz. Doktorsunuz. Hasta geldi, trafik kazası geçirmiş. Acil servistesiniz. Ona ayet okunmaz, hadis okunmaz. Göreviniz gerekli bütün müdahalede bulunmak. Ama ertesi gün doktoru olarak onu ziyaret ettiğinizde söylediğiniz her sözü can kulağıyla dinleyecek. Biz yersiz nasihatte bulunuyoruz. Adam trafik kazası geçirmiş, nasihat ediyoruz. Kardeşim içmeseydin bu kazayı geçirmezdin. Tamam içmiş vesaire, kaza olmuş. İnsani görevi yerine getireceksin. Ama birkaç gün sonra ziyaretine gittiğinizde ilk yardımı yapan eleman olarak size minnettar olduğu için sizi can kulağıyla dinleyecektir. Öğrencinin yurt problemi var. Kurs problemi, ders problemi, sınav problemi var. Problemlere ilgilenmiyorsunuz, nasihat üzerine nasihat ediyorsunuz. Yersiz nasihat. Önce yardım edeceğiz, önce görevimizi yerine getireceğiz. Ondan sonra nasihat ettiğimizde nasihatimiz tutulacaktır.